Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Milli Edebiyat dönemine başlayacağız. İlk olarak Milli Edebiyat'ın genel özellikleriyle başlayalım. Genel özelliklerine başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir hatırlayalım, Milli Edebiyat'a gelmeden önce hangi dönemlerden geçmiştik? Yeni Türk Edebiyatı Tanzimat dönemiyle başlamıştı. Tanzimat döneminden sonra Servet-i Fünun dönemi başlamıştı. Servet-i Fünun döneminden sonra Milli Edebiyat'la arasında bir köprü niteliğinde olan edebiyatımız Fecr-i Ati dönemi, yani Fecr-i Ati topluluğu olmuştu. Daha sonra Milli Edebiyat dönemimiz başlamıştı. İlerisinde Milli Edebiyat'tan sonra Cumhuriyet Edebiyatı'yla devam edeceğiz. Bugün Milli Edebiyat'ın özellikleriyle başlayacağız. Buna başlamadan önce şunu da hatırlatmak istiyorum. Tarih bizim için çok önemli. Özellikle edebiyat açısından toplumlarda oluşan kırılmalar edebiyatımıza sirayet etmiştir. Milli Edebiyat'ın başlangıcında 1911 yılını, yani Trablusgarp Savaşı ile başlatabiliriz. 1911 tarihinin hemen önemini hatırlayalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün tarih sahnesine çıktığı ilk savaşı, yani Trablusgarp Savaşı ile başlamıştı. Edebiyatımızda yeni yeni değişmeler meydana geliyor. Hemen başlayalım. Milli Edebiyat dönemi 1911'de Ömer Seyfettin ve arkadaşlarının Selanik'te çıkarttıkları Genç Kalemler dergisiyle başlayıp 1923'te Cumhuriyet'in kurulmasına kadar sürmüş bir edebi harekettir. Edebiyat hareketidir diğer bir adıyla. 1923'ten sonra Milli Edebiyat tamamıyla kapanmamıştır, devam etmiştir. Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren sanatçılar olarak Cumhuriyet Edebiyatı'nın içinde de yer almıştır. Burada bizim için Genç Kalemler dergisi çok önemlidir. Nasıl Tanzimat döneminde Tercüman Ahval gazetesi önemliyse, Servet-i Fünun döneminde Servet-i Fünun dergisi önemliyse, Milli Edebiyat döneminde de Genç Kalemler bizim için çok önemlidir. Yayın organlarıdır Genç Kalemler. Milli Edebiyat'ın getirdiği en önemli yenilik, yeni lisan hareketini başlatarak birçok defa hedeflenen ancak tam anlamıyla gerçekleştirilemeyen dilde sadeleşme hareketini gerçekleştirmek istemişlerdir. Daha önceki dönemlerde yüzeysel bir biçimde işlenen Anadolu ve Anadolu halkı bu dönem sanatkarlarınca birçok eserde işlenmiştir. Bu eserlerin en önemli özelliği gözleme dayalı olmasıdır. Eserlerde her kesimden insanların sorununu dile getirilmiş, Servet-i Fünun edebiyatında yapılan sadece aydın insanların dertleri konu edilmemiştir. Batı taklitçiliğinden kaçınılarak milli konulara değinilerek yeni bir milli edebiyat ortaya koyma amacı güdülmüştür. Bu anlayış doğrultusunda Türk kültürü ve Türk tarihi el değmemiş bir hazine olarak kabul edilmiştir.
Dildeki yabancı kelimeler atılmış ancak Türkçe'ye yerleşmiş kelimeler Türkçe gibi kullanılmaya devam etmiştir. Farz misal günümüzden örnek veriyorum. Bilgisayar kelimesi. Bilgisayar kelimesi aslında Türkçe değildir ama dilimize yerleştiği için artık bilgisayar olarak devam eder. İstanbul Türkçesi yani günümüzdeki Türkiye Türkçesi esas kabul edilmiştir. Türkçülük düşüncesiyle yola çıkan milli edebiyatçılar o döneme kadar yazılmış olan şiirleri Arap, Fars ve Batı taklidi olarak görmüşler ve kendi öz kimliklerine yani halk edebiyatına dönerek heceyle şiirler yazmaya gayret etmiştir. Artık şiirimiz heceyle yazılıyor. Aruzu terk ediyoruz. Milli Edebiyat dönemi yerini Cumhuriyet dönemine bıraksa da Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren sanatçılar Cumhuriyet Edebiyatı içerisinde de yer almıştır. Burayı unutmayalım. Hiçbir dönem keskin bir bıçakla kesilmemiştir. Her zaman Servet-i Fünun sanatçılarından Fecr-i Ati sanatçılarına dönüşenler ya da Fecr-i Ati döneminin sanatçılarından Milli Edebiyat dönemine geçen sanatçılar vardır. Keza Milli Edebiyat sanatçılarından Cumhuriyet dönemine aktarılan sanatçılarımız da vardır. Milli Edebiyat sanatçıları öğretici metinleri kullanarak hem edebi alanda kendi düşüncelerini açıklamaya çalışmışlar, hem de Tanzimat sanatçıları gibi topluma seslenerek toplumu bilinçlendirmeyi amaçlamışlardır. Bu amaçla daha çok makale, fıkra, sohbet türünde eserler meydana getirmişlerdir. Hemen bir şiirle Milli Edebiyat özelliklerini toplayalım. Özümseyelim bu şiiri. Ziya Gökalp'in yazdığı bir şiirdir. Aruz sizin olsun, hece bizimdir. Halkın söylediği Türkçe bizimdir. Ley sizin, şeb sizin, gece bizimdir. Değildir mana üç ada muhtaç. Hemen açıklayalım. Ley burada gece anlamına gelir ama Farsça bir kelimedir. Aynı şekilde şeb de gece anlamına gelir ama şeb de Arapça bir kelimedir. Gece bize ait öz Türkçe, yani bahsettiğimiz Türkiye Türkçesinde bir kelimedir. Aslında hepsi aynı anlama geliyordur. Zaten alt satırda da açıklıyor. Diyor ki değildir mana üç ada muhtaç. Aslında biz öz benliğimiz, öz kimliğimize ait kelimelerimizi kullanalım. Yani dilde sadeleşelim. Artık sadece Türkiye Türkçesini kullanalım diyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde Milli Edebiyat'ın genel özelliklerini işledik. Şiirlerimizde örnek verdik. Örneklerimizi lütfen unutmayalım. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.